Hayır diyememe davranışından dolayı ülkemizde en çok yapılan şeylerden bir tanesi saf ayağına yatmakla da ilgili olabiliyor arkadaşlar. Yani kişi hayır diyemiyor ya da bazı sosyal anksiyeteleri var. Bazı e, ne diyelim reddedilme, toplumsal olarak reddedilme korkuları var. Korkularından kaynaklı olarak da arkadaşlarının, dostlarının, çevresinin yaptıklarını göremeyebiliyor. Görmemeyi tercih edebiliyor. Ve bundan kaynaklı da hayır diyemiyor. Kendi alanını koruyamayan bir kişi maalesef pek çok soruna da kapıları açar. Bize uygun olmayan, bize doğru gelmeyen, bizim için faydalı olmayan durumlara hayır demeyi bilmemiz gerekmekte. Eğer bu konuda sıkıntı da varsa yine bu esmayı, Muhyi esmasını bu anlamda da kullanabiliyoruz. Dolaylı yönden hayır dememize yardımcı oluyor. Çünkü bu dediğimiz gibi bu esmanın ana hedefi diriltmek, uyandırmak, ayıktırmak, farkına varılmasını sağlamak. Ve ondan sonra da ona göre bir hareket etmek. Yani orada kalmıyor. Aynı zamanda bir eyleme dönüşüyor. Çünkü dirilten ve can veren manasında, ana manası bu olan bir esma, önce farkındalık, önce ayağa kalkma, önce uyanma, sonra da yeniden canlanma. Yani bir harekete, bir eyleme dönüşmesi. Bu yüzden çok faydalı. Yine arkadaşlar tembellik sorunu. Müthiş bu anlamda kullanılabilir. Ebced değeri altmış sekiz, e, günü Cuma. Cuma günü altmış sekiz defa tekrarlayarak ya da altmış sekiz çarpı iki, altmış sekiz çarpı üç, altmış sekiz çarpı altmış sekiz gibi çarpanlarda yapılabilir. E, bu amaçlar için kullanılabilir. Onun dışında da genel olarak bütün e, şifa çalışmaları için, şifaya ihtiyaç varsa hangi konuda olursa olsun onun için Ya Muhyi esması kullanılabilir. O yüzden